Mersin Büyükşehir Belediyesi kent temizliğinde hizmet kalitesini arttırmak amacıyla araç filosuna yirmi iki adet büyük yol süpürme aracı ekledi. Çevre dostu ve teknolojik donanıma sahip araçlar il genelinde on üç ilçede hizmet vermeye başladı. Yeni araçlarla birlikte Büyükşehir Belediyesi'nin yol süpürme filosundaki toplam araç sayısı elliye yükseldi. Yaklaşık dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz kilometrelik yol ağında yürütülen temizlik çalışmalarında büyük süpürge araçları ana arterlerde, küçük süpürge araçları ise dar sokaklar, kaldırımlar ve bisiklet yollarında kullanılıyor. Çalışmalarla birlikte kent genelinde çevresel kirliliğin azaltılması ve daha etkin temizlik hizmeti sunulması hedefleniyor.
Bu hep ileri götürüyor süpürmek.